Aşkım sen o da Nasıl gidiyor ilişki? İyi gidiyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Doğum günü kutlaması var sanırım. Evet evet. Biz doğum gününden bağımsız buradayız. Evet, bir yandan da kutlama varmış. Arkadaşlarımız da içeride de onları gördük. Evimize gidiyoruz. İlişki ne zaman başladı? Gözlerden uzak süre. oldu. Evet her şey yolunda. Evet, yo siz yakalamadınız aslında sürekli buralardayız. Nasıl başlasaydı, başta da onu öğrenseydik. Anlatırız uzun uzun ya. Tamam, beraber, tamam, beraber anlatırız. Sen beraber anlat. Beyefendiye soralım. Nasıl başladı <laughs> her onu öğrenseydik. Sen anlat aşkım. <laughs> ben sizin yerinize camı açayım kapıyorum. Buyurun. <laughs> <laughs> biraz öğrenseydik. Her şey çok yolunda. Tanıştık şey ortak <laughs> <Her gülüyor> arkadaşlarımız sağ olsun. Her şey yolunda gayet mutluyuz. Teşekkür ederim. Sessiz sedasız bir evlilik de olur mu? Ya da evliliğe bakış açınız da son öğrenseydik. İyi evliliğe bakış açınız. Evlenme, güzel bir evlenme kurum. Evlenme teklifi gelir Yok, mi mesela? güzel bir kurum. Saygı duyduğunuz bir kurum. Teşekkür ediyoruz. Evlenme teklifi gelsin de kabul eder misiniz? Ben e paylaşırım arkadaşlar var, biliyorsunuz. Ben hiçbir şey saklamıyorum. Hani onları yeni geldiğinizde size Ersin Bey <laughs> ne sizin niyetiniz var mı onu öğrenseydik. <gülüyor> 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 Nikah dairesi ne burada? Haber veririz size. Sarıyer <laughs> mi Beşiktaş? Bana öğrenseniz bari. Burada olmaz o ya. Büyük bir şey Teşekkürler. <gülüyor> Görüşürüz iyi akşamlar. İyi akşamlar.